Merhaba dostlarım, Eyüp Hoca ben. Dersime hoş geldiniz. Türkçe deneme serisine başlıyoruz. Mini denemeler yapacağız. 20'şer soruluk güzel denemeler. Bu ilk denememiz olacak, birinci denememiz. Eğer dilerseniz ve hazırsanız hemen soru çözümüne başlayalım. PDF yine açıklamalar kısmında olacak dostlar. Ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım birinci soruyla başlayalım. Bu parçadaki altı çizili sözle Salah Birsel'in hangi yönü anlatılmak istenmiştir? Salah Birsel'in yapıtları sözün tam anlamıyla bir denemeci okulu oldu. Çünkü o bir sözü söylemeden ağzında 7 kez döndüren biri olarak sözün hakkını verdi. Bu tip sorularda biz ne yapıyorduk dostlar? Metni elbette okuyorsunuz. Ancak odaklanmanız gereken kısım burası. Yani metni burayı anlamak için okuyorsunuz ve burası genellikle mecaz olur. Bunu gerçek anlamıyla düşünün dostlar. Ağzında 7 kez döndüren, yani sen bir sözü söylemeden önce 7 kez döndürüyorsun ağzında. O sırada ne yapacaksın? Sözüm karşı tarafı kırar mı? Yanlış anlaşılır mıyım? Yani ölçüp tartıp biçiyorsun söylemeden önce. Bir bakalım. Sözcüklere yeni anlamlar katması değil. Kolay söyleme özelliğinin olması değil. Sözlerini iyice düşünerek söylemesi elbette. Düşüncelerini özlü biçimde anlatması az sözle çok şey anlatmaktır. Bu geçelim. Bazı şeyleri anlatmaktan çekinmesi, evet bir çekinme var ama bu C şıkkı E'yi de kapsadığı için cevabımız C olacaktı. Peki aşağıdakilerden hangisinde kabarmak sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır? Peki bir bakalım. Ağırlığı artmadan hacmi büyümek. Fırında pişen ekmek iyice kabardı. Yani hacmi büyüdü. Evet. Yağışlardan ve kaynamaktan dolayı taşmak. Dere birdenbire kabararak etrafındaki tarlalara zarar verdi. Evet taştı. Güzel. Islanıp veya ısınıp şişmek. Yeni aldığım dolabın boyası kısa sürede kabardı. Evet şişti, böyle kabarcıklar oluşur değil mi? Böbürlenmek, gururlanmak. Konuşmacı kendisini alkışlayan halka bakarak kabarıyordu. Yani artistlik yapıyordu, gururlanıyordu. Artmak, çoğalmak. İhtiyarın zayıf damarları kabarmış elleri dizlerinin üstündeydi. Kabarmış eller, bu artmak çoğalmak mıdır? Değil tabii ki. Cevabımız Edirne. Peki devam edelim. Üçüncü soru. Bu cümlede öne sürülen görüş aşağıdakilerden hangisidir? Kusurlar su üstünde yüzen saman çöpleri gibidir. İnce aramak isteyen derinlere dalmalıdır. Şimdi kusurlar su üstünde yüzen saman çöpleri gibi. Yani görürsün, hemen görürsün. Kusuru hemen görürsün ama sen güzel bir şey arıyorsan, yani ince arıyorsan birazcık derinlere inmen lazım. Birazcık çaba sarf etmen lazım. Haydi bakalım. Kusurlarla uğraştığı için güzellikleri göremeyenler çok fazladır. Fazlalığa vurgu yok. Güzel şeyler görmek isteyen önce kendindeki güzellikleri ortaya çıkarmalıdır. Kendindeki güzelliklere bir vurgu yok.
Kusurlara takılıp kalanlar hayatın kıskacında boğulur. Böyle bir boğulmadan bahsetmedi. Hatalar göz önüne çabuk gelir, saman gibidir, su üstündedir, hemen görürsün. Güzelliklere ulaşmak için çaba harcamak gerekir, derinlere dalmak gerekir. Evet, cevabımız Denizli. Güzellikleri görmek, kusurları görmekten daha zordur bazı durumlarda. Şimdi bazı durumlarda diye bir vurgu yukarıda yoktu. Evet, bir zorluktan bahsetti ama D şıkkı daha yakıştı değil mi? Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Bu cümlede anlatılmak istenenle aşağıdakilerden hangisi arasında anlamca bir yakınlık vardır? Haydi bakalım. Bir sanatçının yapıtları güncel anlayışların etkisinde ne kadar çok kalırsa değerinden o kadar şey yitirir, edebiyat olmaktan çıkar. Yani böyle modaya takılıp kalmaması lazım. Eğer modaya takılıp kalırsa edebiyat eseri, edebi eser olmaktan çıkacak. Yazınımızda edebi ürünlerin sayısının arttırılması kaliteyi de olumlu etkileyecektir. Kalite, malite, ürünlerin sayısının artması geçelim. Edebiyat herkesin yapabileceği bir iş değil, kendini sanata adamış insanların uğraş alanıdır. Şimdi edebiyatı herkesin yapması, yapmaması böyle bir vurgu yoktu yukarıda. Seçkin edebiyatçıların yeni yetişen genç yazarların elinden tutması gerekir. Elinden tutma falan yine yukarıda yoktu. Her önüne gelen edebiyatla meşgul olursa gerçek sanat eserlerinin ayrımına varılamaz. Yine herkesin edebiyatla meşgul olması, böyle bir vurgu yok. Sürekli değişen anlayışlara esir olan yapıtlar, yani modayı takip eden, günceli takip eden yapıtlar yazınsal niteliğini koruyamaz, edebiyat olmaktan çıkar. Birebir karşıladı. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Peki geliyorum 5. soruya. Uyumuyoruz değil mi dostlar? Haydi bakalım. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ne varmış? Niteleyici sözcükler, benzetme, düşünce örneklerle açıklanmış, kişisel duygulara yer verilmiş, doğa hareket halinde betimlenmiştir. Bakalım. Trenimiz uçurumların eteğindeki sahil şeridinden geçiyor. Bazen bu uçurumlar öylesine dikleşiyor ki penceremden baktığımda denizden başka bir şey göremiyorum. Denizde yaklaşık 30 metre altımızda. Deniz de yaklaşık 30 metre altımızda. Önümüzdeki yollar yılan gibi kıvrılıyor, tepeler doğuya doğru yükseliyor. Sanki üstleri altın sarısı, altın sarısına benzetmiş, benzetmeyi gördüm. Aynı zamanda şuraya kadar niteleyici sözcükler yok mu? Yani gözümde canlandırmama yardım edecek böyle nitelik, özellik anlatan kelimeler vardı. Peki kahverengi ve yeşil yumuşak bir kumaşla sarılmış. Okyanus masmavi, sonra yeşil oluyor ve sonra yeniden maviye dönüyor. Dalgalar köpükler halinde sahile vuruyor ve güneş sahile vuran köpükleri parlatıyor. Dalgaların kıvrımından sanki altın parçacıkları düşüveriyor. Şimdi haliyle kişisel duyguları da gördüm ve parçanın tamamına bakarsak doğa devinim halinde verilmiş. Yani bir hareketlilik söz konusu. Şu şöyle oluyor, bu böyle oluyor şeklinde bir hareketlilik söz konusu. Düşünce örneklerle açıklanmıştır. Yani bu ifade daha çok bilimsel metinlerde olur. Bilimsel metinlerde bir düşünce vardır ve bu düşünce örneklerle aktarılır. Dolayısıyla burada C şıkkı yoktur diyeceğiz. Peki devam.
Bu parçada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi değerli dostlarım, hatırlarsanız ileriye ve geriye yönelik soru sorma tekniğinden bahsetmiştim bu boşluk doldurma sorularında. Burada da onu kullanacağız. Eğer bir şair dostunuz varsa yandınız demektir. Çünkü hemen sorumu soruyorum. İleriye yönelik niye? Özellikle şiire yoğunlaştığı anlarda kimseyle ilgilenmek istemezler. Ona yolda rastladığınızda sizi görmeyebilir. Yıllardır tanışıyor olsanız dahi sizi ilk kez görüyormuş gibi davranabilir. Sakın bu davranışlar karşısında paniğe kapılıp dostluğunuzu ondan esirgemeyin. Çünkü niye? Niye dostluğumu ondan esirgemeyeceğim? Niye yandım? Yani şair bir dostluğum varsa niye yandım? Peki bir bakalım. Şairler anlaşılmaz insanlardır. Tamam, niye açıkladı? Şiir ilham işidir. Dostluğumu niye keseceğim? Şiir ilham işidir. Geçtim. Şair yaşamın güler yüzünü yansıtır. Hani yanmıştım? Geçtim. Bu da buradan gitti. Şair toplumun öncüsüdür. Niye yandım? Dostumsa niye yanıyorum? Geçtim. Şairin amacı şiirine malzeme toplamaktır. Eğer böyle bir dostunuz varsa yandınız demektir. Niye diye sordum. Şairin amacı şiirine malzeme toplamaktır. Ne alakası var? Niye yandım böyle bir dostum varsa? Dünyanın en zor insanlarıdır onlar çünkü. Ha tamam, şimdi oldu. Peki dostluğumu niye esirgememeliyim? Şair dostunuzun gözü o an şiirden başka bir şeyi görmemektedir. Yani adam şiir yazıyor. Bırak yazsın, sonra seninle tekrar ilgilenecektir manası çıkabilir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktı. Peki devam edelim. Cümlelerden hangisinde düşüncenin akışı bozulmuştur? Şimdi sevgili dostlarım, bununla ilgili kanalımda harika bir video var. Düşüncenin akışını bozan cümleyi bulma videosu. Orada taktikleri böyle detaylı detaylı anlatmıştım. Şimdi o kısma girmeyeceğim ama ana taktiğimizi bir hatırlatayım. Okuduğumuz zaman cümleler birbirinin devamı mı değil mi mantığıyla kopukluğu nerede yakalıyorsam, örneğin 2'de yakaladım. Ne yapıyordum? Üçüncü cümle birinci cümlenin devamı mı? Bunu kontrol ediyorum. 1'de bir kopukluk yakaladım. 3 2'nin, 4 3'ün, 5 4'ün devamı mı? Buna bakıyorum. 5'te yakaladım. 6. cümleye bakıyorum. 4. cümlenin devamı mı? Bunu gördüğüm zaman doğru cümleyi işaretledim demektir. Kimi okursanız okuyun sonunda aynı düşünceye varıyorsunuz. Şairler bir zamanlar erişilmez dostluklar kurmuşlar. Evet, bu o düşünce olabilir mi? Olabilir. Kişisel karakterleri, düşünceleri pek uyuşmasa bile şiir onları birleştirmeye yetmiş. Tamam. Şiirlerinde hayata dair konulara yer vermişler. Haydi dur şimdi şurada bir dur. İsterse uzaklarda sürgünde olsunlar, aralarında karalar, denizler bulunsun. Bak şimdi dikkat.
Kişisel karakterleri, düşünceleri pek uyuşmasa bile şiir onları birleştirmeye yetmiş, dostluklarını kuvvetlendirmiş. Bir de 5'e bakalım. İsterse uzaklarda sürgünde olsunlar, aralarında karalar denizler olsun. Yine de birleşiyorlar şiir sayesinde. Bak 5. cümle, 3. cümlenin devamı. Dolayısıyla 4'te düşüncenin akışı bozuldu. Onlar yine güneşin doğuşunu ve batışını birlikte seyredebilmenin mutluluğunu paylaşmışlar dostlarıyla diyerek de sağlamış. Tamam. Şurada düşüncenin akışı bozuldu. 5-3'ün devamı, cevabımız Ceyhan olacak. Peki devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra nokta nokta sözü getirilirse parçanın anlam bütünlüğü bozulmaz. Bu sorularda ne yapıyorduk? Önce cümleye odaklanıyorum. Cümleyi tek kelimeyle zihnimde özetleyip cümlenin anlamını çıkarmaya çalışıyorum. Ele aldığı yapıtı bir okur gibi değerlendirmeye çalışır. Şimdi ele aldığı yapıtı bir okur gibi değerlendirmeye çalışır. Bu olsa olsa bir yazardır değil mi? Yazarların okur gibi davranması. Tamam, artık bunu zihnimde özetledim. Sonra ne yapıyorum? Parçaya odaklanıyorum. Parçada cümlelerde bir kopukluk var mı? Yani 2 1'in devamı mı? 3 2'nin devamı mı? 4 3'ün devamı mı? Bir yerde kopukluk görürsem hemen deneme yanılmamı yapıp cevaba ulaşıyorum. Bir de neye dikkat ediyoruz dostlar? Hangisinden sonra, hangisinden önce ya da hangisine, nerenin altı çizilmiş? Yani nereye yerleştirmem gerekiyor? Ona da dikkat, çünkü çoğu zaman doğru yeri buluyoruz, yanlış işaretliyoruz. Çok dikkat. Evet, şimdi bir yazarın okur gibi davranması. Haydi bakalım. Bazı eleştirilerde eleştirmen esere nesnel ölçütlerle yaklaşmaz. Eleştirmenin esere okuyucu gözüyle baktığı bu tür eleştirilerde belirli bir ölçü yoktur. Bu tür eleştiriler hangi eleştiriler? Dur bakalım. Bazı eleştirilerde eleştirmen esere nesnel ölçütlerle yaklaşmaz. Eleştirmenin esere okuyucu gözüyle baktığı bu tür eleştirilerde hangi eleştiriler bunlar? Söylemedi bak, geriye yönelik soru sordum. Burada bir kopukluk var. Tek ölçüt eleştirmenin kendini beğenisidir. Kendi beğenisidir, özür dilerim. Beğendim, beğenmedim, hoşuma gitti ya da gitmedi türünden yargılar egemendir eleştiriye. Bak birbirinin devamı, kendi beğenisi. Öznel yargıların hakim olduğu bu eleştirilere deneme havası hakimdir. Süper. Şurada ben kopukluğu yakaladım. Bir deneme yanılma yapalım. Bazı eleştirilerde eleştirmen esere nesnel ölçütlerle yaklaşmaz. Ele aldığı yapıtı bir okur gibi değerlendirmeye çalışır. İşte bu tür eleştirilerde belirli ölçütler yoktur. Yani okur gibi yaklaştığı durumlarda belirli ölçütler olmuyor dostlarım. Haliyle birden sonra gelecek cevabımız Adana olacaktı. Peki devam edelim. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragrafın kaçıncı cümleyle başlaması gerekir? Paragrafı ikiye bölme soruları. Şimdi Bir paragrafı ikiye bölüyorsak dostlarım, iki ayrı paragraf, iki ayrı konu var demektir. İki ayrı paragraf varsa kaç tane giriş cümlesi olur orada? İki tane olur. Birincisi nerede? Burada. Birinci giriş cümlesini verdi. O zaman ben ikinci giriş cümlesini arayacağım. İkinci giriş cümlesini bulduğumda yeni paragrafı başlatmış oluruz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiirleri kitap haline getirildi. Elime geçtiği günden beri bu kitabı, evet bu giriş cümlesi olmaz. Onun şiirlerini tekrar okuyup kimin, değil mi? Geriye yönelik soru sorarım. Haliyle bu da giriş cümlesi olmaz. Tanpınar'ın şairliği eserleriyle bir bütün olarak değerlendirilince daha bir önem kazanıyor diyerek evet bir giriş yapabilirim. Böyle yapınca, nasıl yapınca, değil mi? Bu giriş cümlesi olmaz. Şiirimizde bağlı olduğu şiir anlayışı ve kendisinden sonra gelen şairlerin etkisi açıkça beliriyor. Nerede beliriyor, değil mi? Bu da giriş cümlesi olmaz. Bakın giriş cümlesi özelliği taşıyan tek cümle bu. Haliyle cevabımız Ceyhan olacak. Peki bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Şimdi değerli dostlarım burada ne yapıyorduk? Soruya şıklardan başlıyoruz değil mi? Yani önce A şıkkını okuyorum, girişe bakıyorum. Uyuyorsa parçanın kalanını okuyorum. Uymuyorsa bununla hiç vakit kaybetmeyip B'ye geçiyorum. Girişe bakıyorum, uyduysa parçanın kalanını okuyorum. Tamam, haydi bakalım. Yazarlığa niçin başladınız? Bana göre okuyuculuğun ileri bir adımıdır seyircilik. Şimdi yazarlık, seyircilik. Ne ilgisi var? Hiç vakit kaybetmiyorum. Neden daha çok tiyatro oyunu yazıyorsunuz? Bana göre okuyuculuğun ileri bir adımıdır seyircilik. Ha, oyunculuk, seyircilik, oyun, tiyatro yazarlığı. Evet, bir uyum var. Kalanını bir okuyalım. Bir oyunum sahnelendiğinde biliyorum ki seyirci benden izler taşıyan karakterlerimin gözleriyle buluşuyor. Onlarla aynı havayı soluyor. Aynı zamanda gülüp aynı zamanda ağlıyor. Tiyatro insanı insanla ve insanca anlatan bir sanat dalı. Seyirciyle, okuyucuyla olduğundan daha çok şeyi paylaşıyorum. Bu yüzden diğer türlerden çok tiyatroyu kendime yakın hissediyorum. Neden daha çok tiyatro oyunu yazıyorsunuz? Direkt sağladı değil mi? Kalanı hakkında da bir fikir sahibi oldum. Hocam kalan şıkları okumayacak mıyız? Hayır, okuyacağız. Okuyucularınızdan beklentileriniz nelerdir? Bana göre okuyuculuğun yok. Girişle hiç uyum yok. Oyun yazarlığında nelere dikkat edersiniz? Evet, oyun yazarlığı, oyun, bir uyum var ama parçanın kalanını biliyorum artık, fikir sahibiyim. D şıkkının da olmadığından eminim. Tiyatro oyunlarınızın özellikleri nelerdir? Oyun, evet bir uyum var dostlar ama parçanın tamamına baktığımda yine E şıkkıyla bir ilgisi olmadığını gördüm. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Peki devam edelim. Evet, klasik bir yer değiştirme sorusu sevgili dostlarım. Evet, 11. soruya geldik. Dalmadınız değil mi? Bak benim sesimin uyutucu bir etkisi vardır. Kendinizi arada çimdikleyin, tamam. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirirse parça anlamlı bir bütün olur. Tarihin gördüğü en kolay soru kalıplarıdır dostlar. Taktiğimiz neydi? Birinci cümleye bakıyorsun. Birinci cümle giriş cümlesi özelliği taşıyor mu? İstanbul bizi hep kendine çağırır. Evet, böyle bir giriş yapılabilir. İçinde bir olan şıkları eliyorum.
Gönlümüzü kendine çeker. Ne? İstanbul. 2 1'in devamı olduğuna göre içinde 2 olan şıkları da eliyorum. Üniversite sınavında ya da diğer sınavlarda şıklar birazcık eşit dağıtılacağı için bu iki hamle zaten soruyu sana çözdürecektir ama bu belli ki bir <laughs> soru sürsün, uzasın diye hazırlanmış bir soru, haliyle diğer şıkları eleyemedik. Devam. Biri İstanbul'un geçmişine ait bir kitap okuyor. Diğeri İstanbul çeşmelerini, sebillerini inceliyor. Biri kim kardeşim? Bak geriye yönelik soru sordum. Geriye yönelik soru sorduğumda gönlümüzü kendine çeker. Ya alakası yok. Biri kim? Kim? Burada onunla ilgili bir bilgi yok. Ben 3'ten rahatsız oldum. İçinde 3 olanlar kalsın. Amma uzadı değil mi? Bu kadar uzamaması lazımdı bu sorunun. Peki devam. Son günlerde okur yazar takımından hangi dostuma rastladıysam eski İstanbul sevdasına tutulmuş gördüm. Bak şimdi. Gönlümüzü kendine çeker. Son günlerde okur yazar takımından hangi dostuma rastladıysam eski İstanbul sevdasına tutulmuş gördüm. Biri İstanbul'un geçmişine ait kitap okuyor. Kim onlar? Okur yazar takımından hangi dostumsa artık. Değil mi? Bak dikkat et. 4 ile 3'ü yer değiştirdiğimizde anlam sağlanmış oldu. Biri İstanbul'un geçmişine ait kitap okuyor, diğeri İstanbul çeşmelerini, sebillerini inceliyor. Bir başkası fotoğrafları çekiyor diyerek de devamı sağladık. Haliyle 3'ün ve 4'ün yer değiştirmesi lazım. Neredesin sen burada? Cevabımız Ceyhan. Peki devam edelim. Bu parçada yazar aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır? Ne sorusudur dostlar bu? Konu sorusu. Bu parçada ne anlatıldı sorusunu düşünüyorum okurken girişe ve sona dikkat ediyorum. Bir yerlerin altını çiziktirmeye de çok fazla gerek yok. Doğup büyüdüğüm topraklardan ayrı kalmak gerçekten büyük bir hüzün veriyor bana. Bu duygu zamanla içimde yumuklaşıyor, düğümleniyor, ağırlaşıyor. An geliyor ki bu duyguyu artık taşıyamayacağımı düşünüyorum. Sevdiğim bir insanı son yolculuğuna uğurlayamamak, gün batımlarını istediğim yerde yaşayamamak, tanık olmak istediklerimin tanığı olamamak dokunuyor bana. Bu hüzün bakışıma, izlenimlerime, dolayısıyla anlatımıma yansıyor. Adam memleketinden uzak be kardeşim, bunun derdini yaşıyor değil mi? Bundan yakınıyor. Bir bakalım. Yapıtlarında üslubunun değişmesi değil, duyarlılığının yaratıcılığının engellediğinden değil, geleneklerine uygun bir yaşamının olmamasından ilgisi yok, yurdundan uzakta yaşamasının onu derinden etkilemesi değil mi? Evet, yurdundan uzak adam. Anılardaki güzellikleri yaşama olanağı bulamayışı ilgisi yok. Cevabımız Denizli. Peki, devam edelim. Bu parçada asıl vurgulanmak istenen yargı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili dostlarım, bu soru bir ana düşünce sorusu. Ana düşünce sorularını hangi mantıkta okuyoruz? Bu parça niçin yazıldı? Yani parçayı yazmaya iten sebep ne? Mesajı bulmaya çalışacağım. Haydi bakalım.
Çevirmenin asıl görevi çeviri yaptığı yazar hakkında öncelikle bol miktarda bilgi toplamaktır. Çevirmen eğer bilgi toplamadan çeviri yapmaya kalkışırsa çeviri yapacağı dil ile çevireceği yazar arasında bağlantı kurmakta zorlanacaktır. Çevirmen çevireceği yazarın nasıl giyindiğini, kimlerle dolaştığını, hangi çevrelerde yer aldığını, siyasi bakışının ne olduğunu, konuşma düzeninin ritmini öğrenmelidir. Eğer varsa fotoğraflarını inceledikten sonra çevirisine başlamalıdır. Tamam, yani bizim çevirmenimiz yazarı çok iyi tanımalı. Çevirmenlik yazarlıktan bile zor bir meslektir. Geç. Çevirmen çeviri yapacağı dili iyi bilmelidir. Dili değil yazarı iyi bilmelidir. Bunun vurgusu var. Çevirmen yapıtını çevireceği yazarı her yönden iyi tanımalıdır. Dursun. Başarılı olmak isteyen çevirmenin eğitim düzeyi yüksek olmalı. Eğitim düzeyi geçelim. Çevirmen aynı düşünceyi paylaştığı yazarların eserlerini çevirmelidir. Aynı düşünceyi paylaştığı. Yok, böyle bir vurgu da yok. Geçtik. Cevabımız Ceyhan olmalıydı. Peki devam. Bu parçadan Orhan Veli ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yardımcı düşünce sorusu dostlar sınavlarda çok fazla çıkıyor. Zaten bu soruları zor yapan şey de sayısının fazla olması. Yani iyimser olacak olursak sınavlarda 8 tane falan bunlardan çıkıyor. Kötümser olacak olursak 16'ya yakın çıkabiliyor. Haliyle sayısının fazla olması bu soruları zorlaştırıyor. Aslında sorunun kendisi zor bir soru değil. Parçayı hafızanda tutacaksın. Hangisi var, hangisi yok, hangisi çıkarılır, hangisi çıkarılamaz. Ama çok fazla olduğu için ve bu sorular dönüş yaptırdığı için, yani bu parçadan Orhan Veli ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A'yı okuyorsun, tanıdık geliyor ama bulmak istiyorsun, emin olmak istiyorsun. B'yi okuyorsun, tanıdık geliyor, bulmak istiyorsun, bir daha okuyorsun. Dönüşler yaptırıyor. İyimser olalım, 2 kere döndürsün ve bu sorulardan da 8 tane çıkmış olsun. Her 8 soruda, her soruda sen 2 kere dönüş yaparsan 8 soru çarpı 2 16 soru. 16 soruluk zaman ve enerji harcamış oluyorsun. Peki hocam ne yapacağız? Hatırlayalım. Taktiğimiz şuydu. Ya şıklardan başlayacaksın ya paragraftan. İkisini de dene. Hangisi senin zihin yapına uygunsa artık. Yani birini dene. 5 soru şıklardan başlayarak yap. 5 soru paragraftan başlayarak yap. Hangisi senin zihin yapına uygunsa onu artık sınava kadar geliştirirsin. Ben şahsen şıklardan çözemiyorum. Ben genelde paragraftan çözerim. Çünkü bir bütünü aklımda daha kolay tutuyorum. Her cümlede o cümleyi, o cümledeki bilgiyi hatırlatacak kendime göre anahtar sözcükler. Yani hangi kelimeyi çizmeliyim hocam? Yok öyle bir şey. Yani o cümlede sana göz kırpan kelime hangisi ise onun altını çiz. Şıkka indiğinde karşılaştır ve doğru cevaba ulaş. Ya da bunu şıklardan yap. Yani garip akımının önemli bir temsilcisi. Mesela şuradaki önemli sözcüğünü alırım ben. Yukarıda okurken şuraya baktığımda cümlenin tamamını hatırlarım gibi. Haydi bakalım. Orhan Veli garip şiirinin öncülüğünü yaparken kendinden önceki şiiri ve şiirdeki şairanelik tavrını bütünüyle reddeder.
Şiiri yalınlaştırır, bilinen bütün tekniklerden, biçimlerden uzaklaştırır. Dili çarpıcı, anlatımı mizah yüklüdür, benzetmeleri doğrudan yapar, açıktır. Şiiri bir başına düşünür, müzik, resim gibi öteki sanatlardan yararlanmaz. Şurayı alayım. Bu yüzden geleneksel şiirden tamamen kopar, şiiri bilinen hiçbir ses ve çağrışım özelliği taşımaz. Evet, onun şiirleri gönül işi değil, akıl işidir. Azınlığın zevkine değil, çoğunluğun aklına hitap eder. Tamam, ben şimdi şu kelimelere baktığımda karşılaştırma yaparken parçada verilen bilgiyi kolaylıkla hatırlayabilirim. Sen bunu 5 soru dene. Bir de şıklarda, benim burada yaptığımı şıklarda yap. 5 soruda öyle dene. Hangisi senin zihin yapına uygunsa onu artık sınava kadar geliştir. Evet, garip akımın önemli bir temsilcisi, öncülüğünü yapmış. Tamam. Kendinden önceki bütün şiir kurallarını hiçe sayar. Evet, yıkmıştı değil mi? Koparmıştı. Geleneksel sanatlarla ilgili bütün şeyleri yıkmıştı. Şiirlerinde sanatlı ve yoğun bir anlatım vardır. Hayır, tam tersi açıktır, sadedir değil mi? Cevabımız bu. Şiirlerini duygularından çok mantık üzerine oluşturmuştur. Akla hitap etmiştir. Akıl işidir. Tamam. Şiirlerinde güldürüye yer vermiştir. Mizah demişti bir yerde. Evet, mizah yüklüdür. Tamam, cevabımız Ceyhan. Peki devam. Evet, yine değinilmemiştir sorusu. Aynı yöntemi uygulayacağız. Bu parçada sözü edilen şairle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Şairin ikilikler ve dörtlüklerden oluşan başlangıç şiirlerinde yoğun bir söyleyiş göze çarpar. İnsan ve toplum ilişkilerine yönelik temaları konu edinerek, insan ve toplum ilişkileri konu edinerek temaları düşündürücü bir şiir evreni oluşturur. Duygu ve düşünce yoğunluğuyla birlikte alay ve taşlama da şiirine egemen olan ögelerdir. İnsan ilişkilerinin toplumsal ve bireysel yanlarını sen-ben ikileminde vermiştir. Sevgi, ayrılık, ölüm temalarını sıkça işler. Tamam. Her zaman şiirin bir görüşü yansıtması, bir iletisinin olması düşüncesinden yola çıkmıştır. Batı şiiriyle geleneksel Türk şiirinden yararlanarak yaptığı bileşim sanatını zenginleştirip geliştirmiştir. Tamam. Derin bir anlatıma ulaşmış, derin, yoğun bir söyleyiş demişti değil mi? Tamam. Şiirin okuyucuya bir mesaj vermesi gerektiğini, evet bir iletisi olması lazım diyordu. Şurada bir yerde bir iletisinin olması gerekir demişti. Batı şiiriyle Türk şiirinden yararlanmasının sanatının gelişmesini sağlayan unsur olduğu, evet yararlanarak bu bileşim sanatını zenginleştirmiş. Son dönemin en önemli şairlerinden olduğu, son dönem, son dönem, son dönem bunu göremedim. Şiirlerinde eleştirel bir havanın olduğu, taşlama, taşlama değil mi? Eleştirel bir hava. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Peki bu parçada sözü edilen yazarla ilgili hangisine ulaşılamaz? Yine aynı yöntem.
Onun en önemli yönü dilidir. Türkçe'ye hakim olan ve dili akıcı kullanan usta yazar konuları anlatışta içtendir. Akalın'a göre Türkiye'de Türkçeyi en güzel konuşan 3 kişi arasında bulunmaktadır. Tamam. Üstün gözlem gücü ile ele aldığı konuları çok defa kendi çevresinde gördüklerinden ve yaşadıklarından alır. Tamam. Anlatımı sıcak, üslubu sevimli olan sanatçı Türkçeyi coşkulu ve renkli kullanan yazarlardandır. Türkçeyi akıcı bir şekilde kullanmaktadır. Akıcı kullanmış. Evet. Yapıtlarında gerçek yaşamın izleri vardır. Evet. Güçlü bir gözlem gücü, çevresinde gördüklerinden yararlanıyordu. Evet. Dilimizi güzellikleriyle kullanmayı bilir. Zaten en iyi kullananlardan biriydi. Türkçeyi güzel konuştuğu herkes tarafından bilinir. Bu bir dursun. İçten bir anlatıma sahiptir. Evet, içtendir. Birebir karşıladı. Tamam. Şimdi herkes tarafından bilinir. Hayır, bu Akalın'a göre böyle. Herkes böyle düşünüyor diyemeyiz dostlar. Peki, devam edelim. Evet, yukarıdaki cümlelerde numaralanmış sözcük türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Dünyanın en uzak ülkelerinden başka sanatçıların, şimdi tür deyince zaten şıklardan anlıyoruz. İsim, sıfat, zamir, zarf, buna bakacağız. Başka sanatçılar, dikkat et, sıfat tamlamasını gördüm değil mi? Belgisiz sıfat olarak kullanıldı. Evet, şunları bir eleyelim. Hocam zamir olmaz mı? Eğer başkaları deseydi zamir olurdu ama başka sanatçıların dedi sıfat. Başkaların zamir, başka sanatçıların sıfat. Peki devam ediyorum. Bu biraz da bu dediği işaret zamiridir değil mi? Bu durum dese mesela sıfat olurdu, işaret zamiri. Bizim, ben, sen, o, biz, siz, onlar, bu nedir? Şahıs zamiri. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Evet, devam. Bu dizelerde numaralanmış eylemsilerin türleri. Eylemsi sorusu. Yaşadığımız o günler, hangi günler? Yaşadığımız günler. Anası mezar dikecekmişin diki var burada. Tamam. Yani Serdar Ortaç. Serdar'ın S'si sıfat değil mi? Sıfat fiil arayacağız. Evet. Cevap C ya da D. Unutmaya çalışma, unutma, mema, mayışmak, ad eylem. Cevabımız geldi. Yapayalnız kalınca, nasıl? Kalınca, ınca ince zarf fiil ekini gördüm. Yani ulaç. Cevabımız Ceyhan olacak. Peki devam edelim. Hangisinde ögelere ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? İstanbul'un kenar mahallelerinde yetişmiş olan sanatçı, yetiştiği çevreyi, halkın törelerini ve gündelik uğraşlarını bütün eserlerine yansıtmıştır. Yansıtan kim? Aha da bu. Tamam. Neyi yansıtmış? Aha da bunu, uğraşlarını. Nereye yansıtmış? Bütün eserlerine dolaylı tümleç. Tamam. Gençliğimin büyük bir bölümünde kitaplarını okuduğum bir yazarı çevirmiş olmak beni mutlu ediyor. Mutlu eden ne? Şunun tamamı. Kimi? Beni, nesne, tamam. Her sanat yapıtının kendine özgü yapısı ve anlatımı vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Her sanat yapıtının kendine özgü bir anlatımı. Tamam. Hocam sen ne yapıyorsun böyle? Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Tamlamaları, söz öbeklerini bölmeden ilerliyorum. Zaten bak, İstanbul'un kenar mahallelerinde yetişmiş olan sanatçı. Nasıl sanatçı? İstanbul'un kenar mahallelerinde yetişmiş olan sanatçı. Şurası sıfat grubu, burayı niye böleyim gibi. Neyi? Yetiştiği çevreleri, halkın törelerini ve gündelik yaşayışlarını virgülle ve bağlaçla birbirine bağlanmış söz grupları. Devam. Bugünün yetişkinlerinin büyük bir kısmının çocukluğu teknoloji yaşamlarını ele geçirmeden önce güzeldi. Burada bir şey gördüm. Bu şık bir dursun. Şimdiki çocuklara kitap okutmak, alışkanlık yapan kitap kokusunu sevdirmek oldukça güç. Güç yüklem. Güç olan ne? Şimdiki çocuklara kitap okutmak. Bak burada da bir problem var. Şu şıkka tekrar dönelim. Bugünün yetişkinlerinin büyük bir kısmının çocukluğu teknoloji yaşamlarını ele geçirmeden önce güzeldi. Güzeldi yüklem. Güzel olan ne? Bugünün yetişkinlerinin büyük bir kısmının çocukluğu. Özne. Ne zaman güzeldi? Teknoloji yaşamlarını ele geçirmeden önce. Zarf tümleci. Evet, bunda da bir sıkıntı yok. Sıkıntı buradaymış. Şimdiki çocuklara kitap okutmak, alışkanlık yapan kitap kokusunu sevdirmek oldukça güç. Güç olan ne? Şimdiki çocuklara kitap okutmak, alışkanlık yapan kitap kokusunu sevdirmek. Özne, şimdiki çocuklara kitap okutmak, fiilimsi grubu, bölmüş adam. Cevabımız Edirne olacak. Peki son sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde ses olayıyla kullanımı uyuşmamaktadır? Şimdi ünlü daralması demiş. Yor ekini gördüm ama hemen atlamıyorum. Bir bakıyorum, çocuk koşarak evine gitmek. Gitmek, yor eki almış. Değil mi? Gitmek, yor eki almış, yumuşamış. Arada da bir i sesi ortaya çıkmış. Şimdi bu i sesi daralan bir ses midir, türeyen bir ses midir? Gitmek fiili, yor eki almış. Evet, bu ortaya çıkan bir sestir. Ünlü daralması olması için fiilin ünlüyle bitmesi lazım. Mesela beklemek, yor ekini getir. Aha, buradaki e, i'ye dönüşür. Bekliyor. Ama buradaki i bir e'nin dönüşmüş hali değil. Gitmek burada, yor burada, türeyen bir ses. Ünsüzle biten fiillere yor eki gelince ünlü türer, ünlü daralmaz. E, a ile biten fiillere yor eki gelince daralma olur. Cevabımız bu. Ünsüz türemesi haz, hazzı şurada gördüm. Ünsüz düşmesi sıcak, sıcacık, K sesi düşmüş. Ünlü düşmesi uyku kelimesi nereden gelir dostlar? Uyumak, uyumak, uyuku, uyku, U sesi düşmüş. Ünlü türemesi azcık, azıcık, ünlü türemiş. Evet, dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Kaç net yaptığınızı yorumlara yazın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.